Emperyalistler bir masanın etrafında oturduklarında kim Kemalist, kim Müslüman, kim AKP, kim CHP, kim MHP buna bakmazlar. Kimi nasıl kullanabileceklerine bakarlar.
Evet.
Şimdi biz burada <clears throat> bir süreden beri bir şeyin altını çiziyoruz. Diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti 750 bin kilometre karede bir operasyon yapmıştır. 2002'de, 3 Kasım 2002'de başlayan bir devrim söz konusudur. Ben yanımda getirmeyi unuttum maalesef. Benim elimde bir kitap geçti. 1960 senesinden kalma. İsmi Ak Devrim.
Devrim derken neyi kastediyorsun?
1960'ta Menderes'i asanların yazdırdığı kitap. Ak Devrim. Menderes'i asmaya, Polatkan, Rüştü Zorlu'yu asmaya bunlar Ak Devrim demişler. Şimdi biz farklı yerlerden bakıyoruz. Burada 100 sene önceden ben gayet böyle net, herkesin anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışacağım derdimi, davamı. Burada 100 senelik prangalar, zincirler kırılıyor. Türkiye başka bir yere geçiyor. Benim komşularımdan Irak'ta İran ve Amerika'nın, yani Fars emperyalizmi ile Batı emperyalizminin ortak adamı Maliki bana tuzak kurmuş, kırmışım. Barzani ile olan görüşmeler malum haliniz, kırmışım. Benim altımda Rus Dışişleri Bakanı Lavrov'un beyanıyla, iki kere beyanıyla, çifte beyanıyla İngiltere'nin dostu Esad, İsrail'i beklemek üzere bir gizli muvaza ile oraya kullanılan Esad bana bir pozisyon almış, uçağımı düşürmüş, benim bombalamış, cilve gözünde canımı yakmış, Reyhan'da canımı yakmış ve ben bununla uluslararası dengelerle, uluslararası emperyalizmle karşı karşıya getirilmişim. Suriye devrimi tamamen bir halk hareketi. Bunu daha önce sizinle konuştuk. Sanki Türkiye bu devrimi başlatmış gibi bir pozisyon, bir propagandayla Erdoğan'a bir sayfa açılmış. Keza gezi eylemleri sırasında Taksim sokaklarında Esad kalacak, Tayyip gidecek sloganları da bana gösterilmiş. Bunlar gazetelerde yayınlanmış. Şimdi olaya bu zaviyeden baktığınız vakit yavaş yavaş teknik kısmı izaha geliriz. O da nedir? Cin şart. Çok konuşuluyor. 198 maddelik bir mevzu. İşte 140 madde tamamlanmış. İşte İhsan Eliaçık, toplu dua eylemleri, espriler duvarlara, yerlere falan filan vesaire. Hatta ve hatta hadler aşıldı. Otpor'la Suriye devriminin alakası kurulmaya çalışılıyor. Şimdi 4 tane canımız düştü. Savcı Sayan Bey'in isabet buyurduğu üzere canımız düştü ve geldiğimiz yere bakın. Suriye'de 6 ayda 6 bin can düştü. Bunu kalkıp siz Otpor'la, Motpor'la, Kanvas'la falan kurduğunuzda sizin layığınızı, müstahınızı verir olmaz. Şimdi ben başka bir şeye dikkat çekeceğim. Erdoğan krizi yönetemedi. Acaba hedef Erdoğan mı gerçekten? Ya biz hep bunu söylüyoruz da.
Söyle.
Acaba Erdoğan? Hayır. Erdoğan falan değil. Burada Erdoğan'ın yerinde her kim olursa olsun, sokaktaki esnaf hangi şahsiyet olursa olsun, ismi soy ismi önemli değil, kim olursa olsun biz yine aynı şekilde pozisyon alacaktık. Çünkü burada 100 seneden beri Marshall yardımlarından sonra diyebilirsiniz siz, bir takım gizli anlaşmalardan itibaren günümüze kadar gelen bir çizgi var. O da şudur.
Küresel sömürü ağı, demin siz de ifade ettiniz. Türkiye'de Ermeni mezarlarının üzerinden bedava toprak kapatıp otel diken, ondan sonra gezi eylemcileri, gezi darbecileri, bana göre gezi darbe girişimidir. Apaçık bir darbe girişimidir. Ve tamamen de gerici bir harekettir. Onu Muhsin Kırmızıgül de söyledi. Ben böyle gerici bir harekete, Mahsun Kırmızıgül de söyledi.
Mahsun.
Ben böyle gerici bir harekete destek vermem dedi. Sen kalkacaksın gezi için Kanal İstanbul'a karşı çıkacaksın. Üçüncü köprüye karşı çıkacaksın. Havalimanına karşı çıkacaksın. Sonra ben ağaç severim. Bu değil, bu değil. Şimdi burada 11, 11, 11'de Gezi Parkı'nda olan bir mevzu var. Mehmet Ali Alabora'nın videosu geçer. 11, 11 Gezi yazsanız her yerde çıkar bu. Şimdi burada şu söyleniyor. Deniliyor ki o zaman mesele bir uyanış. Mesele bir ayağa kalkış. 11, 11, 11'in özelliği ne? Ben size söyleyeyim. Simetrik bir rakamdır. Kabbalizm için çok önemlidir. Mısır'da Keops piramidi o gün kapatıldı. Mısır arkeoloji bölümünün firavunlarla ilgili bölümü var. İnternetten yüzlerce mesaj almışlar, tehdit, orada eylem yapacağız diye. Bakın şimdi siz burada Illuminati'nin, demin anlattım burada doların üzerindeki gözün işareti, bu kabbalizmin bizim bir kere öğrenmemiz lazım.
Kabbalizm ne demek şimdi?
Kabbalizm Yahudi mistizmidir. Illuminati'nin kabbalizm destekleri vesaire, bunları bizim öğrenmemiz lazım ama programın konusu değil. Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Ama kabbalizm diyorsun, izleyen de bilsin ne olduğunu.
Erdoğan Yahudi mistizmidir. Bu kadim bir mevzudur. Illuminati Bilderberg toplantılarında sadece hani onu biliriz biz, dünyayı onlarla yönetiyorlar falan. Çok daha büyük mevzudur. Bizi biz yapan şeylerle buluşmamız lazım. Benim bir teklifim var burada. Bunu daha önce ben dile getirdim. Yine dile getireceğim ben bunu. Ne olur şurada devlet yetkilileri bunu duysunlar. Mustafa Kemal'in naaşına bir otopsi, tekrar bir otopsi yapılsın. %100 söylüyorum. Yarın yazarlığı bırakırım. Nüfus kağıdımı Marmara'ya atarım. İsrail 36'da kurulacak dedi İngiltere. 37'de canımız pahasına buna karşı çıkarız dedi Atatürk. 38'de öldürüldü. 36, 37, 38'dir. Bu Türkiye'nin insanlarını Kemalist'iyle Müslümanıyla biraz daha birbirine yaklaştıracak bir olgudur ve Türkiye Türklerindir gibi. Türkiye Müslümanlarındır. Burada Kürdüyle Türküyle hepimiz kardeşiz. Böyle bir şey olabilir mi? Hristiyanlar da beraberiz, hep beraberiz.
Canım Ermeniler var, Süryaniler var.
Ama Türkiye Türklerindir.
Türkiye hepimizin.
Bakın Türkiye, bunu bilmiyoruz, unutturuldu bize. Türkiye Türklerindir mottosunu yine isim vermeyeceğim söyleyen gazete 1 Mayıs 1948'de kuruldu. İsrail'in kurulmasına karşı çıkan İsmet İnönü'ye karşı kuruldu. Sen nasıl bir oyun oynuyorsun bana? İsrail'in kurulmasına Atatürk karşı çıktı. İsmet İnönü karşı çıktı. Buna karşı Türkiye'nin içinde bir lobi yoktu ve geldi bu kuruldu. Daha sonra bu gazetenin de Mossad'la olan işbirliğini biz de haber yaptık. Bugün ikisini yan yana yazdınız mı Google'da karşınıza çıkar.